Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle PES 2013'ün efsane modunu oynayacağız. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Bu maçı almaktan başka bir şansımız yok. O yüzden sıfır hata. Offside. Yani adam gitmekle kalmak arasındaydı zaten. Topu alamadık. Bizim oyuncu korkudan topu nasıl uzaklaştırdı ya. Orta sahaya kadar attı. Gir gir. En iyisi ben defansın işine karışmayayım. Ya aptal mısın? Bak geldi. Ben ne güzel kendim orta sahadan gol atacağım. Sen niye geliyorsun ki şimdi? Ne yapıyorsunuz? Hata terse kanada çevirdi. Yap bir orta. Aynen öyle, bitirici vuruş kötüydü. Bitirici olmadı. Bizim adam rakibe pas verdi. Ben öyle gördüm. Belki de yanlış gördüm.
Offside, ver pası. Vur. Gol be. Adam akıllı bir şut attık. O da gitti rakibe çarptı. O da faul oldu. Öldürdü lan adam bizi. Gel bir orta sahadan bir gol. Artık adamlar pas da vermiyorlar. Ya nasıl öyle atıyorsun ya? Abi ne yapayım ya? Lan ne yapayım, ne yapayım? Utanma lan hakem, faul ver. Bak aptallık yaptı. Ya tam aptal ya. Az buz da değil ha, tam aptal. Gel tamam gel, ver hadi ver. Abi bu maç da berabere bitti. Yani aptal takım arkadaşın olmasın. O da rakibinmiş. Hadi yiyin de göreyim sizi. Offside. Offside.
Ya bu takımda da var ya, artık oynama hevesi bitti ya. Yani benim bir kere hevesim kırılmasın. Hani gelin artık, araya geçtik. Ara pas atmanız gerekiyor. Utanmayın deyin lan. Ters ayakla vur, orta sahadan golümüz olsun. Bak gitti adama attı pası. Böyle bir şey yok ya. Vallahi böyle bir şey yok. Bizim oyuncu da pas atamıyor ki. Ya aptal bu takım. Yemin olsun aptal ya. Böyle oyuncular var ya, aptalın böyle önüne gideni. Her maç adam gidiyor yanında koşuyor sadece. Her maç sinirlenmesem olmaz. Ya neyine geri dönüyorsun, neyine yani? O da girmedi. Bak ya, oyuncu da atamıyor. Nasıl oynuyorsunuz ya?
Beraberliği yakaladık. At. At ulan at. Allah'ım ya Rabbi. Adamdan kaçıp şut atmaya çalış, kafa vurmaya çalışıyoruz. Mümkün değil ya. Biz mi yaptık? <laughs> Yok daha neler. Adam artık vurmuyor bile ya. Gel gel. Bilmem yani gelmek için neyi bekliyorsun yani? Takımdan soğuttular ya beni. Utanma onu da yiyin lan. Bak kim attı ya? Şu an takım çok aptalca oynuyor. Böyle giderse zaten hani galibiyet. Bak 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 bak. Böyle bir saçmalık yok ya. Şu an konuşmak bile istemiyorum. Böyle bu takım, bu aptal takımımıza karşı. Bak onu bile tuttu ya. Normalde öyle bir şut kaleci ise kalecinin eli kopar. Kaleci gitti onu tuttu ya, böyle hiçbir şey yokmuş gibi.
Yenildik. En kötü video buydu galiba. En kötü sonuçları aldığımız maçlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi günler.